Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber araba modifiye oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar ben oyun oyunu oynuyordum, modifiye ediyordum arabaları. Bir dedim lan bir iki haftadır, üç haftadır video çekmiyordum dedim. Bir video çekeyim dedim. Ve bu Ferrari'yi ben e, daha önceden yaptım, size göstermek istedim. Şöyle dip basık, şöyle göstereyim. Dip basık bir şey Ferrari gördüğünüz gibi. Birazdan lan arkadaşlar kapı açılıp açılıp duruyor. Kapı sıkıntılı, onu değiştireceğim. Kusura bakmayın. Şey, dip basıp Ferrari. Şimdi bagajını açayım, göstereyim. Bagajında basmaz var işte. Şimdi arkadaşlar Ferrari'miz dip basık. Şimdi ben bunun modifiyesini yaptım arkadaşlar önceden. Size göstermek için açtım. Nasıl arkadaşlar bu Ferrari sizce? Sizin kararınız nasıl? Ferrari yapmışım. Şimdi arkadaşlar başka bir araba modifiye edeceğiz. Benim modifiye ettiğim bir tane araba var. O arabanın, arabanın modifiyesini sevmemiştim.
Pantene üç dakikada mucize kremle yaz boyu güçlü saçlar.
O arabanın modifiyesini sevmemiştim arkadaşlar. Şimdi geri yapacağım. Oyunumuz böyle bir oyun. Oyunun adını söylemeyeceğim şimdi. Arkadaşlar şu araba.
Pantene üç dakikada mucize kremle yaz boyu güçlü saçlar.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Reklamlı bir oyun. Reklamlı olduğu için kusura bakmayın. Oyun. Tamam. Şimdi arabamızı alıyoruz. Modifiye ettim ama modifiyesini sevmedim ar- arabanın. Şimdi giriyorum. Girdim. Bu arabanın modifiyesi. Tabii arabaya girebilirsem. Girdim. Şu modifiyeye gidiyorum. Hoppa. Çık çık çık. Modifiye etmeye gidiyorum arkadaşlar. Bir de kullanabilsem aracı. Dur çarpma çarpma. Tamam. Çarptım bile ya. Dip konusu. Şimdi arabamızı gene göstereyim ben size. Şöyle. Arkası kalkık yani. Yeni mod. Arkası. Oğlum lan. Arkadaşlar daha yeni yükledim. Daha oyuna amacını anlayamadım. Modifiye amacı. Devam ediyoruz. Modifiye giriyorum. Modifiye bana girmezse iyi. Bir modifiye. Şimdi bagajındaki bası değiştirmeyi düşünmüyorum. Bu bas güzel. Bu ne? Hı hı. Ya güzel ya bas. Tamam, bu bas kalsın arkadaşlar. Şimdi buradan çıkalım. Bas yapmayacağım. Altındaki rengi karar veremedim. Bir Lan ne oluyor? E, araba gitti. Arkadaşlar araba gitti. Ben böyle bir olay yaşamamıştım hiç. Ne oluyor lan? Tekerlerini değiştireyim. Boş verin, boş verin. Oyun hatası. Bu ne? Bu ne lan? Kamber mi? Peynim yükleniyor. Ha, tekerleğin çıkıklığı. Bir yok, büyütme. Tamammış. Dört iyi. Bu, oğlum oyun bug'a girdi. Büyük teker sevmiyorum ben. Tam ya modifiyesi güzelmiş arabanın. Şimdi metalik. Kırmızı rengini değiştireceğim ya. Hep kırmızı yapıyorum. Renk değil mi lan bu? Oyunu tam anlamış değilim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Heh. Şimdi renge giriyorum. Arkadaşlar bu araba sıkıntılı galiba. Ben çıkıyorum bu arabadan. Çünkü bu araba sıkıntılı bir araç gerçekten. Çıkalım. Arkadaşlar <coughs> biraz hastayım, kusura bakmayın. <coughs> Arkadaşlar eğer on like gelirse arabanın adını söyleyeceğim. Ay oyun. Şöyle ben size bir göstereyim. Arabamız böyle. Bir direksiyon güzel lan. Tamam. İşte arabamız böyle. Şimdi kapılarını açayım bir. Açıyorum. Bir, iki. Arka kapıları açmıyorum arkadaşlar ben. Hani saçma geliyor. Şöyle bir arabamız. Size gösterdiğim gibi araba. Hani modifiye videosu da çekebilirim. Size bağlı bir şey. Şimdi bu arabanın alt rengi açık kalsın. Şimdi arabanın önünü açayım. Arkadaşlar size göstereyim. Motor. Şimdi çıkıyorum.
Pantene üç dakikada mucize kremle yaz boyu güçlü saçlar.
Lan artık reklam çıkma. İnşallah arkadaşlar telif yemeyiz bu reklamlardan dolayı. Telif mi geliyor, ne oluyor bilmiyorum. Şimdi e, ne yapayım arkadaşlar? Bunu yapacağım. Hangi arabayı yapacağımı da söyleyeyim bu arada. Süper spor araba yapacağım. Bu, yok bu, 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 bu. Ha, gene reklam kitleyecekler bana. Arkadaşlar galiba bu reklamlara bakmakla geçecek. Çünkü arkadaşlar şimdi YouTube on dakikadan fazla video çektirmiyor. Yasak. Çektirdiğim YouTube'da gözükmüyor.
Onlarla hemen çekmek istiyorum. Bir tane uygulama var. Onu yükleyip oradan çekmek istiyorum. Ama kalitesiz bir mod. Ay ne modu ya? Kalitesiz bir şey. Ekran kaydı mı neyse işte ötür bir şey. Şimdi biz bir oyuna girelim. Hemen modifiye yapıyorum.
Pantene üç dakikada mucize kremle yaz boyu güçlü saçlar.
Arkadaşlar şu an üç, iki, iki tane araba modifiye ettim. Şu an bırakacağım. Çünkü araba sayımız az. Ben bu arabayı modifiye yapar mıyım bilmiyorum. Ama modifiye yaparsam size gösteririm. Ve arabamız açılsın. Arabayı göstereyim. Heh, arabamız bu işte. Arabayı ben modifiye etmedim. Hepsi kendiliğinden arabanın. Var zaten güzel. Modifiye etmeye gerek yok ama olsun. Arkadaşlar o far biraz gezelim. O Ferrari'yi ben modifiye ederken arkadaşlar beş kere yaptırdım. Çünkü iniyorum çıkıyorum, arabanın altı çiziliyor, orası burası çiziliyor arabanın. Araba dip basık olduğu için çizile çizile veriyor. Aç lan kapıyı. Bura nere? Buraya girmek istiyorum. Bura nere acaba? Kardeşim girebilir miyim buraya? Mal. Buradan girerim ben. Bura nere kardeşim? Bir bakayım. Sizlerle yeni yeni yerler. Lan. Lan. Tamam. Arkadaşlar çok fazla anlamıyorum şu ekran kullanırken. Yok. <clears throat> Şu arabaları seçebiliyor muyuz acaba? Neden seçemiyorum? Ben bu arabayı istiyorum. Aa, bu benim modifiye ettiğim araba. Bu muydu? Arkadaşlar kusura bakmayın. Ekran ekrana alışkın değilim. Aa, burada Tofaş mı var lan? Yok lan. Aa, işte modifiye ettiğim Ferrari. Bu da B M W i sekiz, bu bende var zaten. Zıpla. Şimdi bu da su, su türü. Lan Tofaş'ı çok benziyor. Seni modifiye edeceğim diğer bölüm. He, bu arabaların hepsi bende var. Ama şu an alamıyorum herhalde. Bakayım. Aynen alamıyorum. Burada videoyu kapatacağım arkadaşlar. Sonra devam edeceğim.